Evet arkadaşlar, yeni videodan hepinize selam. Bu video Weapons filmi ile ilgili olacak. Ee, yani bu filmi yapmak için aslında biraz geç kaldım ama ancak izleyebildim. Öyle düşünelim. Şimdi bu film iki saat sekiz dakikalık bir film. Ondan sonra e, film Pennsylvania'daki Maybrook adlı kasabada geçiyor. Bu kasabada gece saat iki on yedide on sekiz çocuktan on yedisi evlerden çıkıp kayboluyorlar.
Watch out now, take care, beware falling swingers dropping all around you.
Yani şimdi bu filmin alt metnine bakacak olursak burada bir e, teyze rolü, bir teyzemiz var. E, bu teyze de böyle bir voodoo büyüleri yapabilen bir kadın. Yani bu kadının bu çocukları niye kullandığı ile ilgili bir alt metinde bir boşluk var. Yani o çok açık değil. E, ama bu kadın böyle insanları kendi saç teli ve kanıyla, işte kurbanın saç teli ve kendi kanıyla silah haline getiriyor ve burada artık seyirciye bırakılmış bunun yorumlaması. E, şey diye düşünüyor insanlar, yani kendini korumak için bu insanları, çocukları koruyor gibi bir görüntü söz konusu. Şimdi bu filmin uzun olduğunu biliyorsunuz zaten. Hepimiz konuştuk. Her, bütün karakterlerin gözünden izliyoruz bunu. Ee, ondan sonra burada bir çocuk kaybolmuyor. Bu çocuk da evine gidiyor sürekli. Bunun dışında Justine Candy öğretmen karakteri de suçlandığı için bu işin peşini bırakmıyor. Bir de bir polis karakterimiz var biliyorsunuz. Okul müdürü polis ve işte kaybolmuş çocukların ebeveynleri var şu filmde.
Is that the cop?
That's Paul.
You know him.
Yeah.
E, bu kadın artık bu evi tiftiklemeye başlıyor sürekli. Ondan sonrasında evin işte camları gazeteyle örtülü ama ne şerif ne birisi başka birisi de nedense gidip de bu evi tiftiklemiyor. O da bir enteresan yani. Yani kadına suç atıyorlar sürekli. Filmde sürekli böyle mesela önce bir öğretmenin gözünden izliyoruz. Sonra polisin gözünden izliyoruz. Sonra efendim işte e, bu şey Koreli galiba o herif. Koreli adamın gözünden izliyoruz. Bu hani deliren, ilk delirenlerden bir tanesi, fragmanda olan herif.
E ondan sonrasında da bu e, evi bir şekilde keşfediyorlar. Yani o iki saatlik film ancak bu kadar kısa anlatılabilir. Çünkü e, aynı şeyleri tekrar tekrar izliyorsunuz. E, ondan sonrasında işte ev keşfediliyor ve ev keşfedildikten sonra bu arada filmde çok enteresan sahneler var. Bu teyzenin bu çocuğun anne babasıyla tehdit etmesi, sürekli onlara çorba içirmesi. Çünkü kolay beslenme yolu bu. Ee, eğer çocuk bir şeyleri söylerse annesi işte biliyorsunuz babasına çatal batırtıyor yüzüne.
Stop! Stop! Dad!
Bunların dışında bu filmin sinematografisi başarılı ama finalde bir, bir güzel bir sahne var. Herkesin herkese saldırdığı, sürekli böyle yumruk yemesine rağmen yerden kalkan bir karakter. Tuzu geçme dememesine rağmen çocuğun tuza basıp e, annesinin ve babasının saldırısına uğraması gibi gibi sahneler mevcut. Ya bunların dışında yani filmi böyle baştan sona izlerken merak ediyorsunuz. Diyorsunuz ki ne oluyor? Bu filmde ne var? Mevzu ne acaba? Gibi gibi şeyler oluyor. E, finalde de teyzenin bertaraf edilmesiyle ki bence çok görkemli bir final. Bana göre öyle. Birçok P O V çekim sahnesi var. Bir koşan çocukların gözünden izliyorsunuz. Kadın böyle komik bir şekilde koşturuyor sağdan sola. E ondan sonrasında da koşturduktan sonra da yakalanıyorlar. Çocuklar parçalıyor bunu. Ondan sonra ölüyor. Öldükten sonra da aslında büyü kalkıyor ortadan ama ne oluyor abi? Büyü kalkıyor ama insanların mental durumları, mental sıkıntıları ortadan kalkmıyor ve onların da zamanla iyileşecekleri söyleniyor ama yani anlam veremediğim bir şey de bir evin tepesinde böyle bir e, G üç gibi bir tüfek beliriyor. İşte silah anlamında. Yani böyle değişik değişik şeyler var ya. Ben bu filmi beğendim mi?
Bu filmi ben sinemada izledim ve izlerken açıkçası sıkıldım birazcık. Ee, ama onun dışındaki esrarengizliği böyle çok korkunç bir film değil. Korku filmi yazıyor ama korku filmi gibi değil. Biraz böyle garip bir film. Ge- gerilim deseniz gerilim de değil. Yani değişik bir film. Bu filmi böyle izlemeyenler bir boşluklarını internetten açıp izlesinler. Yani böyle bir film gecesi filmi değil bu bence. Ya benim bu filme vereceğim puan da böyle beş nokta sekiz beş nokta dokuzdur. altıdır hadi diyelim. Çok da insafsız olmayalım ama bunların dışında böyle bir korku filmi olarak pazarlanacak bir film değil bence. Keza ben izlerken korkmadım. Yani ben kolay kolay hiçbir filmden korkmuyorum ama bu filmden hiç korkmadım. Yani böyle tebessüm dahi ettiğim bir sahne olmadı. Ya finalinde birazcık böyle yirmi sekiz hafta sonra vibe aldım. Koşarak sal ve bağırarak saldırmaları. O da yani e, yumruk, yumrukluyorlar, yumrukluyorlar. Sağdan sola atıyor adam zombi evin içinde. Zombi diyorum ben onlara. Sağdan sola atıyor. Oradan oraya atıyor. İ-, ilk yumruk atıyor, bayılıyor, bir daha kalkıyor. Bir yumruk daha atıyor, batıyor. Atıyor, bir daha kalkıyor. Bir tane daha atıyor. Be, bir daha kalkıyor. Alıyor oradan fırlatıyor. Koşarak bir daha geliyor. <clears throat> Ama sonra bir daha fırlattığında kalıyor. Yani o bir dahaki fırlatışının özelliği ne mesela? Yani neden kaldı o zaman? Çünkü öldürmedin sen onu. Neyse, kadın çocuğu, sevgilisi olan polisi çok güzel boğazından vurduğu bir sahne var. O sahne, ölüm sahnesi güzel, başarılı. Bunların dışında çocuğun kovalandığı sahne çok başarılı. Benim çok hoşuma gitti. O sahnenin gerilimi ve kadının kırık kapıdan Shine filmindeki gibi bakması, böyle artık Shine'a Conjuring'in son filminde de bir gönderme var kanlı bence. Bunda da öyle kapıdan içeri baktığı bir sahne var. Orada da bir gönderme yapmışlar gibi düşündüm. Ama yani bilemedim abi, bilemedim. O yüzden bir şey söyleyemeyeceğim ama ben bu filmi böyle çok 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 çok, e, beğenerek izlediğimi söyleyemem. Öyle söyleyeyim sana, size, sana. Öyle söyleyeyim sana. Ha, dikkat et falan. O sebeple bu film böyle benim, e, çıtır çerez diye bana kızabilir bazıları. Çıtır çerez çok, çok çıtır çerezden ziyade gömdüğüm bir çıtır çerezlik değil ama çıtır çerez bir film değil. O sebeple tavsiye ederim. Boşluğunuzda izleyin. E, böyle de bir film, böyle de bir video olsun. Bu haftanın ikinci yabancı filmi, artık yerli film, e, yapmayacağım biliyorsunuz. Yapmıyorum çünkü yerli film bazılarının, bazılarının yerli film yönetmenlerinin benimle ilgili kurdukları, e, asılsız cümleler, asılsız yaftalamalar, efendime söyleyeyim benimle ilgili iftiraları diyelim, aslında kendi başarısızlıklarını örtmeye çalışmaları sebebiyle artık yapmayacağım. E, bunların dışında da böyle işte Alper Hoca bir film çeker, belki onu yaparız. Efendime söyleyeyim, Utku Hoca çeker, onu yaparız. Bunlarla benim e, bir bağlantım yok. Sohbet ediyoruz, tanışıyoruz ve o insanlar bana hoşgörüyle yaklaşıyorlar. Yorumlarıma e, takip ediyorlar ve yorumlardan dolayı da teşekkür ediyorlar. Geliştirmek adına belki de bazı fikirler akıllarına yatar, kullanırlar. O başka. E, kullanmazlar, o da başka. Ama e, benim şu kanalı açtığımdan beri kimseyle bir işbirliğim olmadı arkadaşlar. Bu kanaldan benim kazandığım parayla siz dışarıda gidin bir kebapçıda iki kişi hesap ödeyemezsiniz, öyle söyleyeyim size. Nasıl bir para geldiğini siz düşünün. Benim zaten kendi işlerim var, kendi şirketlerim var. O sebeple bu kanalda biriyle işbirliği yapıp e, filmini övecek bir pozisyonda karakter olarak zaten değilim. Ama onu maddi olarak da yapmam. Videoyu buraya kadar izlediysen çok teşekkürler. Abone olursan, yorum yaparsan, beğenirsen, hype atarsan bunlar çok güzel destekler ve motivasyonlar. Bunları yaparsan çok mutlu olurum. Bir de çok ufak minnak bir bakiyeye böyle katıl abonesi olarak bana destek olabilirsin. Bir sonraki videonun motivasyonu olmuş olur. Teşekkür ederim tekrar izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.